Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bedava kıyafet almayı göstereceğim. Kıyafet ve pantolon takımı. Şimdi benim profilime geliyorsunuz. Burada profilim var zaten benim. Buraya geliyorsunuz. Tamam mı? Yüklensin. Tamam, buraya geldik. İsterseniz arkadaş atabilirsiniz. Kabul ediyorum. Sonra favori test diyor. Buradan Xi Launch Party'ye giriyorsunuz. Evet, sonra evet. Geldik buraya. Evet, geldik. Sonra burada doğuyoruz ya. Şimdi buraya geliyoruz. Burada bir tane adam var. Ve buraya geliyoruz. Ve burada buraya gidiyoruz ve VIP elevator yazıyor. Buraya geliyoruz ve asansör kapandı. Bizi başka bir oyuna yolluyor. After Party. Ama After Party yazarsanız eğer giremezsiniz. Şimdi buradan geldik ya da altta da asansör var. Eğer o taraftan gelirseniz bu taraftan çıkarsınız. Neyse, buradan yukarı çıkıyoruz. Evet, buradan yukarı çıkıyoruz ve buraya geliyoruz. Bize eşyamızı veriyor. Yani eşya derken kıyafetimizi veriyor bize. Bakalım ne kıyafetiymiş. Evet. Evet, tam olarak şunları veriyor. Classic shorts. Bu ve bunu veriyor. Ben şu anlık bunu takıyorum. Klasik pantolons. Biri kız, biri erkek için. Bunu veriyor ya da bunu veriyor. Evet. Evet, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.